Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar herkese. Bugün sizlere fırında patatesli tavuk yapacağım. Öncelikle 1 kilo kanat aldık. Kanatlarımızı önceden sosladık, dolapta beklettik. 4 adet orta boy patatesimiz var. Büyüklüğüne göre siz kendiniz azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz şekilde tavuklarımıza baharatları da ekleyebilirsiniz damak tadınıza göre. Şimdi öncelikle patateslerimizi soymaya başlayalım. Evet arkadaşlar, patateslerimizi soyuyoruz. Evet, şimdi soyduğumuz patateslerimizi temiz bir şekilde yıkıyoruz tek tek. Soymadan önce yıkamadım, sonrasında yıkıyorum ben. Çok çamurluydu. Tavuk patateslerimizin kabuklarını atalım öncelikle. Evet, tertemiz yıkıyoruz kabımızı. Siz neler yapıyorsunuz bu korona günlerinde, evde her gün ne yapacağız diye düşünmekten artık gerçekten yoruluyoruz değil mi? Ve bu arada kilo da almaya başladık. İnşallah tez zamanda şu virüsten ülkemiz kurtulur ve rahatça biz de sokaklara çıkabiliriz. Şimdi de patateslerimizi doğrayacağız ama iyice yıkıyorum ben. Tekrar tekrar içime sinmediği için. Parmak kalınlığında patateslerimizi kesiyoruz. Siz kendi zevkinize göre de bunu ayarlayabilirsiniz. Biz bu şekilde sevdiğimiz için bu şekilde doğramaya devam ediyorum.
Şimdi parmak büyüklüğünde dilimlediğimiz patateslerimize tuzlarımızı ekliyoruz. Yarım çay bardağından biraz fazla yağ koydum. Onu fırın tepsisinde yağlamaya karar verdim. Çünkü her şeyi yağlı bir şekilde kirletmek istemedim. Yağ boşaltıyoruz. İyice harmanlayacağız yağla beraber tepsimizde. Her gün ne yapacağız, ne yapacağız, neler yiyeceğiz diye düşünmekten bu da size bir fikir olsun diye en azından bugün ne yapacağım diye düşünürken benim videoma denk gelir. Evde varsa eğer malzemeleriniz, siz de fırında bu kadar basit ve lezzetli bir yemek yapabilirsiniz. Patateslerimizi tepsinin diziyoruz. Evet. Şimdi tavuklarımızı ekleyeceğiz. Tavuklarımı söylemiştim daha önceden, baharat eklemiştim ama keki eklemeyi unutmuşum. Kekiği sonradan ekledim. Kekik tavuğa çok güzel yakışıyor biliyorsunuz. Et yemeklerinde kekik olmazsa olmaz. Hem sağlık açısından. Onu da iyice bütün tavuklarımıza bulaşacak şekilde karıştırıyoruz. Benim tavuklarım biraz buz tutmuş dolapta beklettiğim için bir iki gün. Şimdi tepsiye yerleştiriyorum tek tek. Evet, tepsiye tavuklarımızı da yerleştirdik. Şimdi kalan yağ üzerine aktaracağım. Önce ellerimizi tertemiz bir yıkayalım da. Virüsten dolayı alışkanlık oldu sürekli el yıkamak. Şimdi kalan sıvı yağımızı tavuklarımızın üzerine aktarıyoruz. İyice kızarsın, güzel güzel kızarsın diye. Evet, şimdi fırına girmeye hazır tavuklarımız. Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi tavuklarımızı fırına verdik. Pirinç pilavı yapacağız yanına. Biz biraz kalabalık olduğumuz için 7 çay bardağı pirinç ıslattık. Ilık suda beklettik yaklaşık bir yarım saat kadar. 250 gram kadar margarin, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. 1 çay bardağına yakın tel şehriye ve 14 çay bardağı da suyu kaynattık önceden. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi margarinimizi tenceremize ekliyoruz. Sıvı yağımızı da ekliyoruz. İyice eritelim. Şimdi de şehriyelerimizi aktarıyoruz. Ben margarinin erimesini bekleyemedim. Şehriyelerle beraber erir artık. Evet arkadaşlar. Pirinç pilavı yapmak biraz riskli. Tane tane tutturulması da biraz zor oluyor. Lapa olmaması lazım. Ben suyu önceden kaynattığım zaman her zaman daha iyi güzel oluyor. Tabii pirinçleri de önceden ıslatıp bekletmek gerekiyor, nişastası iyice gitsin diye. Şimdi iyice kavuruyoruz şehriyelerimizi. Evet, kavruldu şehriyelerimiz. İyice pembeleşti, görüyorsunuz. Şimdi pirincimizi aktarıyoruz. 7 çay bardağı. Siz de kendi kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kişi başı bir çay bardağı yeterli oluyor. Bir çay bardağı koymanız yeterli. Şimdi pirinçlerimizle şehriyelerimizi beraber buluşturduktan sonra iyice kavuruyoruz yine. Pirincimiz ve şehriyemizi tekrar iyice kavurmaya devam ediyoruz. Evet, iyice kavurmaya devam ediyoruz. 2 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz pirincimize. Tekrar karıştırıyoruz. İyi kavurmak önemli bu aşamada. Ne kadar çok kavurursak o kadar güzel olacak pilavımız. Evet, devam ediyoruz karıştırmaya.
5 dakika boyunca kavurmuş olduğumuz pirinçlerimizin üzerine kaynayan suyumuzu da ekliyoruz. 7 çay bardağı su kaynattım önceden, onu ekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, pilavımızı pişmeye bırakabiliriz artık. Sonucu beraber göreceğiz nasıl olacak. Evet, pilavımız pişti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi demlenmeye bırakacağım. Diğer yemeklerimizi yapana kadar bu burada kendi kendine dinlenecek. Evet arkadaşlar, şimdi sıra arpa şehriyeli yoğurt çorbamıza geldi. Bunun için malzemelerimiz 3 yemek kaşığı margarin, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 çay bardağı arpa şehriye, 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı, 1 adet limon suyu, 4 su bardağına yakın da yoğurt. Bunun için 8 su bardağı su. Önceden kaynattım ben suyumu yine. Margarinimizi tenceremize aldık. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağımı da ekledim. Şimdi margarinimizi eritiyoruz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben evde olmadığı için malum çıkamıyoruz. Sokağa çıkma yasağı var. Evde olanlarla yetinmeye çalışıyoruz artık. Evet, eritmeye devam ediyorum. Bizim biraz çok yavaş eriyor gerçekten. Şimdi 2 çay bardağı arpa şehriyemizi ekledik. Kavurmaya başlıyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi kavrulan şehriyemize unumuzu ekliyoruz. Şimdi unun kokusu çıkana kadar yine karıştırmaya devam ediyoruz. Kavuruyoruz iyice. Unun kokusu burnunuza geldiği anda daha önce kaynatmış olduğumuz 8 bardak su bardağı suyu üzerine ekleyeceğiz. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. İyice kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz un ve şehriyemizi. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Daha önce söylediğim gibi 8 su bardağı suyu daha önceden kaynattım. Kaynattıktan sonra kavrulan un ve şehriyemizin üzerine aktarıyoruz. Şimdi bu kaynamaya devam ederken iyice biraz karıştıralım. Çünkü dibine yapışmış olabilir. Dipten iyice şehriyelerimiz çıksın diye iyice karıştırıyoruz. Çorbamız burada kaynamaya devam etsin. Biz de bir taraftan terbiyemizi hazırlayalım. 4 su bardağına yakın yoğurt, 1 adet limon suyu, 1 adet yumurta sarısı iyice karıştırıyoruz. Terbiyemizi hazırlamaya devam ediyoruz. İyice karıştıracağız arkadaşlar. Kek yapar gibi. Hızlıca. Ben bir 5 dakikaya yakın sanırım karıştırdım. İyice karışsın diye.
Şimdi de kaynayan çorbamızdan kepçeyle bir kepçe su aldım. Yaklaşık 3 kepçe kadar su koyup yumuşatıyorum yoğurdumu. Tabii bu arada karıştırmaya yine devam ediyoruz. Evet, ben bir kepçe daha koyacağım. Siz kendiniz ne kadar yumuşadığına dair bakarsınız. Eğer yoğurdunuz inceldiyse ona göre çorba suyunuzu eklersiniz. Evet. Şimdi yoğurdumu çorbama ekliyorum ben. Yavaş yavaş karıştırarak. Sürekli karıştırıyoruz. Evet, dibini de sıyırmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi çorbamız kaynayana kadar sürekli karıştıracağız yavaş yavaş. Çünkü kesilmemesi için, kesilmesin diye sürekli karıştırırız. Kaynamaya başladığı anda naneli sosumuzu yapmaya başlayabiliriz. Çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Baloncuklar çıkmaya başladı. Şimdi ben bir taraftan hemen naneli sosumu hazırlamaya başlıyorum. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim tavama. İyice ısınmasını bekliyorum.
Evet arkadaşlar, yağımızın iyice ısınması gerekiyor. Bu arada ara ara çorbamı da karıştırmayı ihmal etmiyorum. Şimdi ısınan sıvı yağıma 2 yemek kaşığı nanemi ekledim. Nanemi kavurmaya başlıyorum. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Özellikle bunu çorbaya aktardığımızdaki kokusu muhteşem. Gerçekten iftar yemeklerimizde çorba olmazsa olmazımız. Mutlaka sofralarımızda çorba olması lazım. Bu da hafif rahatsız etmeyecek bir çorba. Eminim herkes tüketebilir bu çorbayı. İyice karıştırmaya devam ediyorum çorbayı. Pardon, naneyi. Şimdi acemi bir yemek videosu çekiyorum. İlk defa çekiyorum böyle. Kusuruma bakmayın. Evet, nanemiz kavruldu. Şimdi çorbamıza ekliyorum. Burada olup bu kokuyu duymanızı çok isterdim. İnanılmaz güzel kokuyor. Evet, tavanın dibindeki nanemizi tabii ki alıyoruz. Karıştırıyoruz ve görüntü muhteşem gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu çorbanın püf noktası tuzu sonradan eklememiz. Kesilmemesi için tuzu sonradan ekliyoruz. Ben 2 tatlı kaşığı tuz ekledim çorbama. İsteyen damak tadına göre dediğim gibi çok ya da daha az atabilir tuzunu. Tavuklarımız da pişti. Fırından çıkardık. Birazdan servis tabağımıza alacağız. İftar için hazırlık. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sonuç bu şekilde. Ekmek yapımı için daha sonra size bir video çekmeyi düşünüyorum zaten. Mayalı ekmek. Görüyorsunuz inanılmaz güzel kızarmış. Çorbam mis gibi kokuyor. Pilavım da tane tane. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi iftarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.